Merhaba. BAY-T Yazılım BOSS versiyonu için cari kayıtlarla işlemimize devam ediyoruz. Yine cari kartlara da kartlar başlığının altında cari kartı ya da kısa yol çubuğumuzda bulunan cari butonunu tıklayarak geliyoruz. Seçim ekranı stok bölümünde de gördüğümüz gibi zaten karşımıza gelmektedir. Buradan yine yeni diyerek cari kartlar bölümünü açıyoruz. Yine cari kodu için istersek herhangi bir kod verebilir ya da herhangi bir kod değişikliği yapmadan kendi kendine sürekli bir artırarak gitmesini istiyorsak dokunmadan kendisini yürütebiliriz. Biz burada kendimize ait bir tane cari açalım. Cari açarken dikkat etmemiz gereken şeyler, cari için her daim bir kod olmak zorunda. Zaten bu kod olmazsa program kayıt yapmayacaktır. Yine cari adı da olmak zorunda. Tipi konusu genelde önemli bir konudur ama biz burada alıcı satıcıyı seçmek durumundayız. Çünkü sadece alıcı seçersek o kişiye satış yapamayız. Sadece satıcı seçersek o kişiye alış yapamayız. Duruma göre hem alım hem satım yapabilmek için alıcı satıcı seçilmesi daha uygundur. Burada yine adreslerimizi girelim. Adresimiz uzunsa ikinci satırdan devam edebiliriz. Semt içeriğimiz varsa girelim. Eğer yoksa ilçe ile devam edelim. Programımızı kullandığımız şehire göre varsayılan olarak biz burada istediğimiz şehri seçebiliriz. Yani hangi bölgeye daha çok cari kartı açacaksak o şehri varsayılan olarak çektirebiliriz. Dilersek bunu zaten istediğimiz şehirde seçebiliyoruz. Yine önemli olan kısım vergi dairemiz ve vergi numarası. Burada normal şartlar altında bu kadar bilgiyi girmemiz yeterlidir. Ama dilerseniz detaylı bilgileri de buradan girebilirsiniz. Biz şimdilik bu bölümlere girmeyeceğiz. O yüzden sadece buradaki alanları tanımlamamız yeterli. Yine şurada da göreceğiniz gibi kaydet için F2 tuşuna basmamız yeterli.